Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Modern Combat beş oynayacağız. Başlayalım. Şu an e, görevleri yapıyorum ben. E, üçüncü görevde falanım herhalde. Yani bilmiyorum. Bakın, İnternet bağlantısı kesildi. Tamam, okeydir. Dediğim gibi işte üçüncü görevde veya dördüncü görevde falan pek hatırlamıyorum. E, bu oyunu online'da on-, oynayabiliyorsunuz. Yani işte bir arkadaşınızla beraber veya internet üzerinden başkayla herhalde grup falan kurabiliyorsunuz. İşte isim falan verebiliyorsunuz. Öyle oynayabiliyorsunuz. Ben ama online'da pek oynayamıyorum çünkü hemen öldürüyorlar beni. Biraz acemiyim bir de bu savaş oyunlarında falan. Bir yerden şey yapıyorum. Neyse, şu anki görevimiz e, bir bomba var. O bombayı bulacağız. Ondan önce beş kafa vuruşu yapacağız. Ve gördüğünüz gibi altı düşman kaldık. Biri arkamızdan vuruyor. Hain pislik. Tekrar iyileş. Adamı öldürmüşüz ama bir de buradan vuruyor. Size bir bomba hakkınızdır. Çek kafa vuruşu. Sen onun arkasına saklamışsın birader, hayırdır? Bombayı bul. Evet. Şimdi bombayı bulmak için önce bunu göndermemiz lazım. Etrafı tarasın. Bombayı etkisiz hale getir. Bomba bulunmuş. Evet, bomba şurada. Ve on beş saniyemiz var. Bom bomba. Tamam. Okey. Bombayı etkisiz hale getir. Bomba getirdik ya işte. Ha, tamam. Okeydir. Bu görev tamamlandı. Sıradaki göreve geçelim. Devam. Devam et. Devam et. Sıradaki. Evet, buradaki görevimiz ise sivillere dikkat edecekmişiz. Sen buraya gel. Nereye kaçıyorsun birader? Tamam. Okey. Şu an ikinci odadayız. Üç oda var. Hop. Önce seni bir kafadan alalım. Milleti siper alıp karşıma geliyorsun.
Okey. Ops birader. Çık. Ağzını yüzünü kırdırtma bana. Tamam, sen de gittin. Sen de. Sana da. Ölsene. Heh, tamam. Bu da tamam. Son odamız da bu. Okeydir, bu görev de tamamlandı. Sıradaki göreve geçebiliriz. Tamam. Videoyu sevmem. Evet arkadaşlar, bu sefer e, online galiba bildiğim kadarıyla şu an oynayacağım. Herkes tek yani. Kim kim öldürürse artık. Öldüren öldürene. Şu an bu diyor, kafasına kafasına sıkıyorum, bu ölmüyor, anlamadım ben bu işi. Al işte. Bekleyin, geliyorum. Seni gördüm dostum. Şu adamı var ya, bir türlü öldüremedim. Bir kere bir şey öldürdüm şu ana kadar. Öleceksin dostum. Vurdum. Öldürdüm ve bomba. Ben de öldüm. Lanet olsun. Önce bir sağımızı kontrol edelim. Evet, şurada. Oğlum insan adamlarda hayvan gibi silah var. Benim silahım hiçbir işe yaramıyor ki. Bin defa vuruyorum. Bir şey etki etmiyor yani. İşlemiyor adamlara. Nasıl bir şey anlamadım ki. Silah buldum. Okeydir. Oo. Tamam. Şimdi beni kimse durduramaz. Şaka. Dediğim gibi iyi oynayamıyorum bu oyunları. Birader gelsene buraya. Hayırdır, nereye kaçıyorsun? Evet, gördüm. Oğlum olur mu öyle ya? Adam arkadan vuruyor bana. Aha yine. Seni bir daha öldüreyim diyeceğim de. Oğlum bomba nereden geliyor? Oo. Adam bildiğin yanlışlıkla öldürdü. Nereden vuruyorsunuz anlamıyorum ki. Neyse, sığınmak için yer bulduk. Tamam. Nişan alalım. Hadi.
Hop tamam. Okey. Bir daha öldürdük. Adam <laughs> işimizden geçti. Dur bunu da öldürelim. Bunu öldürdüler zaten. En iyisi biz oraya gitmeyelim. Biz de ölürüz yoksa. Öldürmeye çalışıyorlar. Hop tamam. Okey, burada duralım. Varsa şekliniz yine bekleriz. Diyecektim ki biri geliyor zaten. Oo, bunu öldürdük. Tamam okey, devam. Sen de gel. Gel abi. Gel gel gel. Bu öldürdü. İşte sevmediğim adam. Neyse tekrar can alalım. Devam edelim oyunumuza. Okey, gördüm seni. Tam şura. Oo. Bombaya doğru koşuyorum, ben de anlamadım ne yaptığımı. Şu an böyle ortalıkta boş boş duranıyorum. Evet, birini gördüm. Bir de beni gördü ve indirdi. Her zaman indirilen oluyorum. Neyse intikamımızı alırız. Bunlardan vuruyor bunlar, anlamıyorum ki. Allah'ım, hani herkes birbirine karşı. İkisi bir işte. Fırtına. Hop, tamam. Ne oluyor ya? Bir de anlamadığım şey yani onların bıçağı var, benim bıçağım yok. Silahım var. İki tane silahım var, bir de bombam var yani. Onların bıçağı var. Ve onların silahı daha var. Biri yine öldürmeye çalışıyor bizi. Yine öldürdüler. Sayısız defa öldüm. Ha, bilgisayarda falan oynasa çok daha rahat şey yapabilirim ama biraz telefonda olduğu için, olduğu için sıkıntılı. Oynanmıyor pek. Hmm. İşte ileriki zamanlarda bilgisayardan çekeceğim. Ya zaten hep bilgisayardan çekecektim de işte böyle telefondan oluyor dedim, bari yapayım. Bu arada bir tane adam öldürdüm galiba, evet. O da başkası da biri öldürdü. İşte dediğim gibi yani eee, ileriki zamanda bir iki ay sonra falan çekebilirim bilgisayarda. O zaman çok daha iyi onlar, oyunlar çekeceğimi düşünüyorum. Öyle. elli saniyemiz kaldı.
Fena değil yani. Bazen hiç kimseyi öldüremeden. Yani bayağı öldürüyorlar beni. Bu sefer fena değil yani, beş kişi. Daha oyun bitmedi. Devam edelim. Hop, birini gördüm. Nişan al. Ve bir de bizi gördü. <laughs> Ve yine öldük. <laughs> Her zamanki olduğu gibi. Sevk. Okey, tamam. Bu oyunda oyun Türkçe seçeneği var. Bomba niye attım onu da anlamadım. Yanlış elim çarptı. Evet, bu sefer başka bir bölümdeyiz. Umarım bu sefer güzel oynayabilirim diyecektim ki burada büyük bir savaş dönüyor. Arkadan vuruyorum bunu, vurdum vurdum. Kafa vuruşu. Başkası da beni vurdu. Herkes hak ettiğini bulur dedikleri bu olsa gerek. <clears throat> Okey, inelim buradan. Karşı. Evet, tamam. Şu adam nereden öldürdü bizi anla. Neyse tamam, sakinim, relax. Biraz aa, gördüm. Buraya gel. Birader. Adam bizi görüyor, hala koşmaya devam ediyor. Neyse bize arkasından koşalım. Öyle ucuna, oha. Sıyırmak yok diyecektim. Adam öldürdü bizi. Elinde tüfekle. Yani benim de elimde tüfek olsa öldürürüm yani. İşte elimizdeki silah. Ne yapalım? Şimdi size bir bomba atayım. Neredesin? Ha, yine bu ibne. Seni görmeyeyim. Sağda solda. Çıkma karşıma. Neyse okey. Son, son bu defa, bu defa daha oynayacağım. Sonra kapatacağım. Nişanımızı alalım. Hadi çık biri. Biri çıksın. Neredesiniz? Oh. Öldürdüler yine bizi. <laughs> Neyse yeter bu kadar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla bu tip video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bu arada son iki videomda falan ses veya görüntü önde gidiyor. Ben de anlamadım. Yani düzeltmeye çalıştım. Olmadı ama bir çare bulmaya çalışacağım. Umarım bir daha olmaz yani. Benim de elimden bir şey gelmedi o konu hakkında. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.